Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere sebzelerle ve misket köftelerle hazırladığım çok güzel bir ana yemek tarifi vereceğim. Yemeğimizin köftesini yoğurarak başlıyorum. 500 gram kıyma kullanıyorum. Bir tane kuru soğanı rendeledim. İçerisine ekliyorum. 2 diş ezilmiş sarımsak ekledim. Baharat olarak kimyon, karabiber ve kırmızı toz biber ekliyorum. Tuzunu da ekleyip köfteyi güzelce yoğurdum. Köfteyi iyice yoğurduktan sonra bir kenara alıyorum ve güzelce dinlendiriyorum biraz. Köftemiz dinlenirken yemeğimin sebzelerini bu şekilde küp küp doğradım ama videoda bunu göstermedim, gereksiz yere uzatmamak için. Üzerine biraz tuz ekliyorum sebzelerin ve çok az sıvı yağ ekliyorum. Yağını ve tuzunu da ekledikten sonra sebzelerin hepsini bu şekilde birbirine karıştırdım. Şimdi yemeğimi pişireceğim tepsiye alıyorum ve tepsiye sebzeleri ve köfteleri dizmeye başlıyorum. Öncelikle tepsinin bir kenarına karıştırdığım sebzelerden ekliyorum bu şekilde. Yemeğimiz oldukça lezzetli, çok hafif ve hazırlanışı da çok kolay bir yemek. Herhangi bir kızartma işlemi yapmadan direkt sebzeleri çiğden ekliyorum. Aynı şekilde köfteleri de kızartmıyorum. Şimdi yuvarladığım köfteleri ikinci sıraya diziyorum. Köfteler biraz pişerken küçüleceği için çok fazla küçük yapmayalım. Gördüğünüz gibi bu büyüklükte yapmanız yeterlidir. Tepsimizin bu sırasını da tamamen köftelerle dolduruyorum. Köfteleri de ekledikten sonra tekrar sebze diziyorum bir sıra daha. Görseliyle, lezzetiyle şahane bir ana yemek oluyor. Hem de yapılışı çok kolay arkadaşlar. Çok da hafif bir yemek. Mutlaka sizler de deneyin. Hemen ikinci sıra köftemizi dizdikten sonra kalan sırayı tekrar sebzelerle dolduruyorum. Şu kadar köfte arttı. Hemen onu da üstlerine yuvarlayıp ekleyeceğim. Bu ölçülerdeki malzemeler dikdörtgen borcama tam ölçülü geldi arkadaşlar. Yaklaşık 6-7 kişilik bir yemek oldu. Sebzelerin miktarını, ölçülerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi yemeğimin sosunu hazırlıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı salça ekledim. Kekik ve tuzunu ekliyorum. Şöyle bir çay bardağı zeytinyağı ekledim. Eğer kıymanız yağlı ise zeytinyağını biraz az ekleyin arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar ekleyin. Ve üzerine 3 su bardağı su ekleyip sosumu hazırlıyorum bu şekilde karıştırarak.
Salçalar iyice suyun içinde eriyene kadar karıştırdım ve sosumuzu hazırladım. Bol soslu güzel bir yemek oluyor arkadaşlar. Sosun tamamını yemeğimizin üzerine bu şekilde döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde döktüm. Ve sosunu da ekledikten sonra direkt bu şekilde fırına veriyorum. Fırına verirken üzerini herhangi bir şeyle kapatmadım. Çünkü sebzelerimiz çiğden olduğu için eğer kapatırsanız haşlama gibi olur. Üzeri kızara kızara pişecek arkadaşlar. 220 derece fırında alt üst ayarda yemeğimi pişirdim. Şimdi yemeğim pişti, fırından aldım. Çok güzel görünüyor bakın. Ve şöyle servis tabağına alarak da size son halini gösterip videomu tamamlayacağım. Yanında pilavla servis edebilirsiniz veya bu şekilde sade olarak da tüketebilirsiniz. Ekmeğinizi banarak bir bardak ayran ile çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Hem hafif hem lezzetli hem de yapılışı kolay. Her evde bulunan malzemelerle yapacağınız güzel bir ana yemek tarifi. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve sizler için de faydalı olmuşumdur. Bu ve buna benzer birçok güzel tarifi görmek için Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz ve ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.